Bence Denk Dog. <laughs> Gözlerine bak.
Tamam hadi. Savaşalım artık.
Hazırlanın. Buraya radyanit için geldik. Radyanit almadan dönmeyeceğiz.
Ne oldu kanka?
Buraya bakıyorum.
Dolduruyorum.
Buraya bakıyorum. Burası. Buraya bakıyorum. A atıyorum. Silah. Silah. Bariyer yerleştirildi. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Spike bende. Buraya bakıyorum. Yardım lazım. Buraya bakıyorum.
Amına koyayım ya. 45
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh.
Dinlemedeyim. Buraya bakıyorum. Orada.
Dön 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 gir. Spike kur. Deadlock spike kur.
Kuyum kanka.
Spike kuruldu.
İkisi de oradaydı.
Ses sensörü aktif.
Çelik irade ne oluyor? Oyun içi konuş duymuyorum ama.
Neredeydi? Konuşma artık.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sinir etti ya.
Bu işe hiç bulaşmamış olmayı dileyecekler.
Dolduruyorum.
Buraya bakıyorum. Orada. Orada. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Ultim hazır değil. Buraya bakıyorum. A'da düşman görüldü. Bariyer yerleştirildi.
Spike'ı kur. Seç duvar kursana.
Ses sensörü aktif. Yardım lazım.
Kuvvet işareti burada.
Spike kuruldu.
A'da düşman görüldü.
Dinlemedeyim. Orada. Buraya bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Yarramı ye.
Onun infosu.
Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum.
Hele şükür.
Herkesi kurtaramazsın.
Ah ben de olmasam.
Unutma Sage, yarramı yemezsin. Sana demiyorum Sage ha bu arada, karşı taraftaki Sage'e diyorum. Karşı taraftaki Sage. Gaming.
Kanka duyuyoruz, anladık.
Kanka sen bence-
Oyunda söyleme. Sussun aynen sussun.
Buraya bakıyorum. A atıyorum. Orada. Buraya bakıyorum.
Beyler duvar açacağım.
Hareketleri kısıtlandı. Buraya bakıyorum.
At at, ben buradaki adamı vuracağım. Arkanız geliyor bu.
Ses sensörü aktif. Buraya bakıyorum. Spike
Ananı sikeyim.
Oo güzel vurdu beni.
Orada.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Dolanıyorum. Bekle.
Bir düşman kaldı.
Anlarsın.
Solunda hemen.
Sensöre takıldı.
Bak. Aha.
Silah var.
Deadlock hiçbir işe yaramadım biliyor musun?
Nabızlarım.
Sen benim tuzaklarıma kurban ol.
Kan sen konuşma, ben seni muteliyim bence ya. Psikolojimi bozuyorsun amına koyayım.
Sen ananı tut hele, ananı. Ananı tut hele. Ben de tut ya. Gıcık ya. Mağdur.
Hiç fena değiliz.
Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum.
Git git. Git git git.
Buraya bakıyorum. Orada. Hareketleri kısıtlandı. Ultim hazır.
Hepsi içeride.
Sonlarına sürüklenecekler.
Aynen. İki kişi var.
Kimse yok.
Git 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 git.
Gittim öldüm al.
Sage de orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa!
Ben nasıl bir takımdayım ya? Hem de ikisi düşük.
Kuvvet işareti burada.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz? Yardım lazım. Buraya bakıyorum. Yardım lazım. Buraya dikkat. Orada. Hedef etkisiz. Buraya bakıyorum. Orada. Buraya bakıyorum. Bariyer yerleşti. Kurulamadı.
Bir düşman kaldı.
Orospu.
Yardım lazım. Orada. Yük kalmadı. Acı çekmelerine gerek yok. İşimizi hızlıca bitirelim. Bir silaha hayır demem.
Orada. Buraya bakıyorum. Buraya dikkat. Yardım lazım. Biri daha gitti. Orada.
Bir düşman kaldı.
Yardım lazım. Bariyer yerleştirildi. Orada.
Gerçek bir avcıyla tanış.
Taktiğimiz işe yaradı. Aynısını tekrar deneyelim. Yardım lazım.
Süper alabilir miyim? Teşekkürler. Seç.
Efendim.
Süper. Lütfen verir misin? Allah razı olsun. Süper. Geberdik.
Titriyecekler.
Hareketleri kısıtlandı. Orada.
Kaçış yok.
Al işte. Öldük.
Hepsi benim. Ah be tatlım. Bir düşman kaldı.
Kaçanı hallettim. Zayıflatıyorum. Ben hazırım.
Daha ne istiyorum?
Buraya bakıyorum. Yardım lazım. Orada.
Siper oluşturuyorum.
A'da düşman görüldü.
Hareketleri kısıtlandı. Orada.
Oh be, sağ ol.
Spike düştü.
Spike'ı aldım.
Buraya bakıyorum. Buraya dikkat.
Spike'ı aldım. Spike düştü.
Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Yardım lazım.
Dolduruyorum.
Yardım lazım. Orada. Spike kuruldu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sonlarına sürüklenecekler.
Bir düşman kaldı.
Bela.
Silah var.
Öldü.
Dolduruyorum.
Beni korkutmaya başlıyorsun Reyna.
Neyse Allah'tan video çekiyorum. Bok gibi takımdayım zaten. Aynen aynen kanka. Tipleri görmen gerekiyor. Bir başladı ya bir duymuyorlar. Koyacağım koyacağım, sen merak etme. Aynen. Kaydediyorum. Aynen. Ah!
Spike B'de düştü.
Anasını satayım. Kanka ben şimdi açıklama yapayım. Ben A gidiyorum. Aman bizim takım A gidiyor.
Hedefi bu.
Ben B'ye gidiyorum. Yani topluluk olaraktan biz bir B'ye gitsek kazanırız. B'ye gitsek.
Siper oluşturuyorum.
Ama kazanamıyoruz. IQ'su yetmiyor takımın. Ya. Aynen aynen. Hayır bir de 1369 takipçi var. Günlük 900 dolar kazanıyorum, Amerikan doları. Ya. Nereden baksan iyi para.
Bir düşman kaldı.
Rahat asker.
Ayakta kalan son oyuncu.
Solda orospu çocuğu duvara baktım.
Gökte ne var?
Bekle. Yapacağımı biliyorum ben sonra.
Kendilerini bize denk mi görüyorlarmış? Hata etmişler.
Burası. Burası.
Buraya bakıyorum.
Dolduruyorum.
Buraya bakıyorum. Yardım lazım. İşaretimle. Buraya dikkat. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum.
Orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bariyer yerleştirildi.
Kaçış yok.
Atıştırmalık getirmemişim. Yiyecek bir şeyleri olan var mı?
Ekipman lazım.
Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum.
Dikkat dikkat.
Buraya bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Buraya bakıyorum.
Odaklanıyorum.
Buraya bakıyorum.
Dolduruyorum.
Orada. Yardım lazım. Orada. Orada.
Gözlerini kapatın.
Bariyer yerleştirildi. Dinlemedeyim. Dinlemedeyim. Kaçış yok.
Bu yarının son turu.
Silah lazım.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Bunlar neden böyle homolojik beyin?
Hareketleri kısıtlandı.
Kuvvet işareti A'da düşman görüldü.
Buraya bakıyorum.
Buraya bakıyorum. Orada. Yardım lazım.
Silah var.
Yardım lazım.
İyi geldi. Ultim hazır.
Spike kuruldu. Ses sensörü aktif. Dinlemedeyim. Sensör devre...
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Oo.
Tek tabanca. Taraf değiştiriliyor.
Düşecekseniz
Buraya bakıyorum. Ses sensörü aktif. Ses sensörü aktif. Buraya bakıyorum.
Dolduruyorum.
Orada. Silah var. Orada. Yardım lazım. Orada. Hareketleri kısıtlandı. Yardım lazım. Kaçış yok.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Bir hayal kırıklığı da. Silah burada.
32 200. Oha. <laughs>
dolduruyorum.
İzninizle önden gitmek istiyorum. Birkaçını haklarım.
Buraya bakıyorum. Dinlemedeyim. Dinlemedeyim. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Bariyer yerleştirildi. Yardım lazım. Buraya bakıyorum. Yardım lazım. Orada. Hepsini duyacağız. Orada.
Sensöre takıl. Orada.
Spike B'de düştü.
Yardım lazım. Buraya bakıyorum. Orada. Buraya dikkat. Yardım lazım. Yardım lazım.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır değil. Yük kalmadı. Bugün ölmeyeceğimi söylemiştim.
Oraya dönmemiz birilerinin ölmesi demek.
Orada. Silah var.
Bunu unutmayın.
Savunucular kazandı. Bu açlık beni hiç terk etmeyecek.
Ne yaptın Ömer Reis?
İyi güzel sen.
İyi kuzen.
Allah razı olsun.
Nerede görüşürüz?
Ben nereden bileyim sen çalışansın. Ben çalışan değilim. <laughs> Ama keşke olsam.